Tramvayımızı devreye aldık ve tramvay kafeyi devreye aldık. Şu, şu an bunların hepsi canlandı ve şimdi de inşallah bisiklet, şey, pedal kafe beraber. Tabii burada yirmi yirmi beş bisikletli, e tabii geziyor, dolaşıyor haklı olarak. Yorulduklarında dinlenmek için bir yere gitmek.
Görebilir, anlık olarak takibini yapabilir deyince zaten e, biz de çok sevinmiştik bunlara. Tabii bunlar ben sene kutlanan bir hafta. Burada da e, küçücük şuraya e, temasını koydum. Şehri birlikte yaşayalım diye.
Girdiğimiz garajlar ya da farklı şeylerdeki atmosfer nasıl pek bilmiyorum. Daha böyle garajımsı bir hava mı istiyoruz isteyen?
Eğer bu yeşil e, enerji tüke- yeşil enerjiyi daha fazla kullanırsak paydaş olarak Karatay Belediyesi'ni bile ekleyebiliriz bence.
İki yanı boş kalıyor. İki yanı boş. Ortadan e, malzemeleri yani.
Okunabilir olsun yeter. Merhaba. Ben bu arada sürdürülebilir ulaşımdan
Bisiklet camiasının ve bisiklet sürücüleri olarak e, verebileceğimiz katkıları sunmak için buradayız. Amacımız tamamen Pedal Kafe'nin veya ismi sonradan değişirse e, içeriğini en doğru, en kullanılabilir şekilde oluşturmak için buradayız. Tavsiyelerimizi belirttik, bunları yetkililere sunduk. Çok güzel projeler geliştirdik arkadaşlarla, bunları dile getirdik.
Burası bisikletlilerin rahatlıkla oturabileceği, keyif yapabileceği, bir şeyler yiyip içebileceği bir e, kafe olarak tasarlandı. E, Burada da bisikletçi arkadaşlarımızın e, fikirlerini e, almak için bir çalıştay yapıyoruz. Bir gruplar oluşturduk. Bu gruplarla herkes fikrini belli etti ve şu anda da sunum yapıyoruz. Bisikletlileri dinledikleri için Büyükşehir'e teşekkür ediyorum.
Ederken e, bisiklet rotalarımızı paylaşabileceğimiz tabletler bulundurulmalı mekanda kesinlikle. O mekandaki
Yazılar ve e, bisikletçilerin kendi tecrübelerini paylaştığı e, dergiler, kitaplar, aynı zamanda rotalar için kitapçıklar bulunabilir diye düşünüyorum.
Veriliyor. Biz de burada aslında böyle bir sandalye tasarımı olsun ki daha ergonomik olsun. Bisiklet selesi ergonomik değil bilirsiniz.
Al çantanı da tak. Gel. Hadi bakalım iyi yolculuklar.
Biliyorsunuz bisiklette frenler çok önemli. Frenimiz ve oturağımız çok rahat olması gerekiyor ki yamağı yaptıktan sonra lastiğin içine bakmanız gerekiyor. Yani o batan şeyi çıkartmanız lazım. Ayarlayamayız. Bu şekilde çıkarttığımız zaman lastiği istediğimiz şekilde geçirebiliyoruz. İç lastiği bu şekilde çıkarttıktan sonra